Montessori yatak deyince klasikleşen örgü korumalı uyku setimizi inceliyoruz. Biz bugün pembe yıldızlı, gri ve ekru renkleriyle kombinledik. Sizin için kombinlediğimiz diğer örgü korumalarımızı öne çıkanlar kısmından inceleyebilirsiniz. Bir kısmını da şimdi incelemeniz için buraya bırakıyorum. Uyku setlerimiz 240 santim boy, 160 santim eniyle standart tek kişilik yorganlarla uyumludur. Fermuarlı bir adet nevresim kılıfıyla gönderiliyor. Bir adet 3,5 metre 8 ila 10 kilogram arasında çamaşır makinelerinde rahatça yıkayabileceğiniz örgü koruma. Bir adet baş yastığı. Şapkalı ay yastığımız. Bir adet lastikli çarşafımız bulunmaktadır. Ürünlerimizin tamamı kendi üretimimiz olup %100 pamuk lüks akbil kumaştan üretilmiştir.